Arkadaşlar. Bugün videomuza hoş geldiniz. Köyüme gidiyorum. Arkadaşlarım. Köyüme gidiyorum. Bu da şehirden çaldığım araba. Bu da benim kendi arabam. Bakın arabalarımı göstereyim size şuradan. Bir dakika. Bakın. Şöyle. Şu arabadan var. Şundan var. Ben bunu kullanıyorum ama. Yani bu daha güzel. Yani. Bana göre. Evet, artık köye doğru yol aldım. Evden son bir şey daha alıp çıkacağım yola. Şöyle yapalım. Eve girelim. Eve girdim. Şu arkadaşlar. Aramızda <laughs> soygunda yaptığım paralar. <laughs> Altınlar. <laughs> Bakın şurada da altın var. Burada boş verin siz onları. Burada PlayStation'ım var. Bilgisayarım var. Yani küçücük ev diye geçme, burada falan filan var. Neyse gidelim. Ben eşyalarımı alayım, çıkayım yola. Köye yani. <laughs> Evet. Şimdi yola çıkacağım. Arkadaşlar. Jipi bu sırada şehre bıraktım geldim. Çaldığım yeri bıraktım yani. Arkadaşlar ben yani arabaya 2-3 şey daha koyacağım demiştim ya, koydum. Yani. Yaman. Yaman. Evet. Ekrana ne oldu lan? Geldi. Evet, artık yola çıkıyorum. Benzin alayım. Ara ara yollarda açarım. Tamam arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Ne oldu lan? Motor bir arıza yaptı galiba. Dur. Neyse ben yollarda arada sırada açacağım. <laughs> Evet. Şu an arkadaşlar bayağı bir yol geldim. Yani köye az kaldı. Çok az kaldı ama. Bak bak harekete bak, bunu kimse yapamıyor. Hoppa. <laughs> Köye az kaldı yani. İnşallah hayırlısıyla çok güzel bir yolculuk olacak.
Yani imkansız güzel ya. Vallahi şu manzara çok güzel ya, ben ederim. Yani manzara güzel, arabamız güzel yani, değil mi arkadaşlar? Arabam var ya çok havalı ya. Vallahi var ya o kadar havalı arabam var ki. Ortalığı yıkarız biz bu arabayla ha. Baksana şunun güzelliğine, tipine, yakışıklılığına. Yakışıklı derken adama diyorum. Aa dur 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 dur, yolu kaçırdık. Arkadaşlar yolu kaçırdık. Aa bu araba niye deminden beri? Dur ben bir bakacağım. Neyse arkadaşlar. Geldik köyümüze. Hop. Aa ne güzel drift attım değil mi? Hop hop. Oha oha. Ho, ho, ho. Ne yapıyorum ya? Evet arkadaşlar. Geldik köye. Şöyle arabamızı da park edelim. Evet. Geldik köye. Ben bir üstümü değiştireyim. Ondan sonra videoyu yeniden başlatırım. Şimdi bir azıcık denize gireceğim. Arkadaşlar. Su da pis biraz ya arkadaşlar. Villada bu kadar pis değil su. Suyu. Arkadaşlar burası köy yani. Temiz olmasını beklemeyin arkadaşlarım. Yani. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Vallahi yani çok yoruldum. Yolculuk yaptık yani. Biraz yatayım ben. Vallahi yani çok yorucu geçti yolculuk. Abone ve like olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar. Yeter. Yeter. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Abone ve like olmayı unutmayın.